Zaten yeterince ülkeyi soydular, soğana çevirdiler. Bir kere öncelikle hırsızlıklarını, arsızlıklarına bir son versinler. Öyle bir halk ki kafasını kuma gömmüş, kendini soyanı sorgulamıyor.
Ev sahibi 12 milyar yaptı kirayı. Ne yiyeceğim, ne içeceğim? Şimdi küfür etsem tutuklarlar.
Ülkenin refahı eğer gerçekten AKP'nin elinde kalmışsa vay toplumun haline. Bugünkü iktidar aynı zamanda hem soyguncu hem hırsız, riyakar, toplumu ayrıştıran, böyle ırksal bir anlayış olmaz, böyle faşist bir anlayışla bu ülke idare edilemez.
Tüm vatandaşı kafası kullanan vatandaşlar hiç buna oy vermeyecek. 25 sene düzeltmediği bir yani bir 5 sene düzeltecek. İktidar bundan sonra hiçbir şey yapamaz. Yani vatandaşları kandırmak da başka bir şey değil.
Ülkeye hakim ettiler yani şu ana kadar yaptıklarını yaptılar zaten. Yapabilecekler bundan sonra hiçbir şey yoktur zaten.
Düzelteceğiz diyorlar 2026'da.
Çok zor abi, çok zor.
Allah kurtarsın. Bundan Bir bok olmaz.
İmkanı yok abi.
Allah kurtarsın.
Hiçbir şey olmaz abi. Hali ortada. Şuradan binip gidiyorsun, bir taksi 500 lira yazıyor. Çocukla nasıl gideceksin? Her şey ortada abi. Allah yardım etsin.
Murat Kurum da diyor ki İstanbul'a geldiğimiz zaman bu kötü gidişata dur diyeceğiz diyor İstanbul.
Öbürküsü nerede diyordu abi? Öbürküsü nerede? Mazot 50 lira. Enflasyon sıfır diyorlardı. Ne oldu? En tepedeyiz şu anda. Sıfıra çekemiyorlar. Kendi maaşını 80 milyar bir anda yapıyor. Emekliye 3 kuruş verecek. Bir aydır toplantı yapıyorlar. Allah sonumuzu hayretsin abi.
Belini kırdık diyorlardı enflasyonu.
Doğru, insanların belini kırdılar. Evet.
Zaten yeterince ülkeyi soydular, soğana çevirdiler. Sonuçta halkın kararları ne olursa olsun ama özünde bir eksiklik var yani. Ne kadar mağdur varsa mağdur edileni tutuyor. İşin tersine bak yani. Artık aklın bile bir türlü fayda etmediği bir ülkenin siyasi yapısına içinde kalmışız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz ama İmamoğlu elbette. Fakat demokratik bir yapılanmanın olabilmesi için elbette demokratik insanlara ihtiyacımız var. Toplumu ayrıştırmayan, ötekileştirmeyen, birlikte tutan, birlikte yaşatan, bu ülkenin insanların daha sağlıklı ve daha refah içinde yaşamalarını gerektiren siyaset üreten insanlar gerekli. Tabii bu da 24 yıllık siyasetimizde yoktur. Onun için İmamoğlu diyorum efendim. Hükümetin elinde böyle sihirli bir değnek yok. Zaten elindeki bütün ülkenin kaynaklarını kuruttular. Kaynaklarını kurutmasalardı bugün ekonomik sıkıntı içinde olmayacak. Bir kere öncelikle hırsızlıklarını, arsızlıklarına bir son versinler. Ondan sonra da Türkiye'nin 2026'da nereye geleceğini nereden biliyorlar? Bu kadar ön yargılı olunabilir mi ya? Siyaset ön yargılarına olmaz. Nasıl, hangi yolu izliyorlar ki? Bu ülkeyi sadece fakirleştirmeye, yoksullaştırmaya, ötekileştirmeye amaçları belli zaten. Daha çalınacak bir şeyler de kalmadı. Yani utanılacak suratları da kalmadı. Tabii ki bununla derken bir insanın yüzüne bakarak suçlamak istemiyoruz ama işin bir gerçeği var yani. Öyle bir halk ki kafasını kuma gömmüş, kendini soyanı sorgulamıyor.
Yani sonuç itibariyle 21. yüzyıla dayalı, 21. yüzyıla uyabilecek, siyaset üretemeyen bugünkü AKP hükümeti nasıl 2026'da daha düzenli bir ülke kuracağını söylüyor. Ya kan üzerine kurulmuş ya. İnsanlar ölüyor, anneler ağlıyor. Yani annelerin gözyaşından utanmayan bir iktidar bugün gerçekten eğer beni yaşatmak istiyorsa yaşatsın. Herkesi birlikte yaşatsın. Kimseyi ayrıştırmadan yürütsün. Bu düşünceyle hiçbir şekilde olmaz. Asla 26'da ne olacak? Daha çok acı çekecek bir halk yaratacaklar. Kitleleri görmüyor musunuz ya? İnsanlar artık sağına soluna bakamaz oldu ya. Yani bugünkü şartlarda insanlara soru sorduğunda herkes hapsedilmiş yani. Beynen yoksun yani. Onun için sonuçta ülkenin refahı eğer gerçekten AKP'nin elinde kalmışsa vay toplumun haline. Ya nasıl bir enflasyon? Yani bugün açlık sınırı 22 lira olan bir ülkede siz verdiğiniz parayla 12 milyon lirayla hangi insanlıktan bahsediyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi yani? İnsanın gözünün içine baka baka böyle utanmadan bunu söylemek çok ayıp bir şeydir yani. Ya bir kere asgari ücret bir topluma hakarettir. Bir toplumun emekçilerine hakarettir. Siz hangi emekçiden bahsedebilirsiniz ki? Bir emekçiye sen ölmemen için sana canlının yaşayabileceği noktada sana bir imkan sağlıyorum. Bununla sen yetineceksin diyor ya. Başıboş bir ülke, soyguncu bir ülke, emperyal anlayışların bu ülkede cirit attığı bir dünyada kazanımlar, hangi insanı kazanım var? İnsani değerler yok ya. İnsani değerler ayaklar altına alınmış. Siz insanları ölmesin diye bakıyorsunuz ya. Bugünkü iktidar aynı zamanda hem soyguncu hem hırsız, riyakar, toplumu ayrıştıran, bu tür deyimleri olan birisi israftan bahsediyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bol keseden atıyorsun, ona kabadayılık, buna kabadayılık, sınırlar ötesi herkese sanki böyle şey koyulmuş gibi, akıl verilmiş gibi. Ama ne yazık ki tabii ki bir de bizim de hatalarımız var. Bu ülkenin en azından iktidar olan, iktidara karşı muhalefet olan, muhalefetin inandırıcılığı ölmüş. Muhalefet toplumu inandıramıyor, topluma umut veremiyor veya ben yapabilirim demiyor. Bu anlayışla kesinlikle çözülemez yani ben inanmıyorum. Daha çok yoksullaşacağız, daha çok fakirleşeceğiz, daha çok ötekileşeceğiz, birbirimize düşman olacağız. Herkes kardeşiz diyor ama kardeşliği ve insanlığı gerektiren hangi bir hareket var? Kimde o hareket var? Herkes kendine göre bir kardeşlik sınırı çizmiş, dinsel, inançsal çizgi çizmiş. Sen benim inancımdaysan, benim şeyimdeysen yaşarsın. Böyle ırksal bir anlayış olmaz, böyle faşist bir anlayışla bu ülke idare edilemez. Hangi idarede? Yani gerçekten yoksulları, bugün gazetecilere bakın, siyaset mendarlara bakın. Herkes cezaevlerinde. Yani kimse korkusundan konuşamıyor değil mi? Siz nasıl bir sonuç bekliyorsunuz ki? Yani bu açlık sınırıyla insanların kafasını kaldıramadığı bir düzenden geçiyoruz. Eğitim sisteminin ayaklar altına alındığı, toplumun değer yargılarının yok edildiği, herkesin benim gibi düşüneceksin dayatması sonucu Toplumsal bir ayrıştırma ayrıştırılmıştır. Yani bu toplum birbirinden ayrıştırılmıştır.
24 senedir Murat Kurum Şehircilik Bakanlığı'nı yaptı. Ne yaptı ki şimdi ne yapacak o? Yani kesede bol bol atıyorlar. Yani insanları kandırmakta başka hiçbir şey yok. Ben bugün emekçiyim. Ben 7500 lira alıyorum. Ev sahibi 7000 yaptı. Ben şimdi nasıl geçineceğim? Bunun için Murat Kurum düşünüyor mu? Bunun için Murat Kurum bence hiç yani. Tüm vatandaşı kafası kullanan vatandaşlar hiç buna oy vermeyecek. Hayır, hayır, hayır.
Ekonomiyi.
26 25 senede düzeltmediği bir yani bir 5 senede düzeltecek. Bunun için insanları kandırmaya hiçbir şey yok.
Diyorlar ki biz emeklileri ezdirmedik, çalışanları ezdirmedik.
Nasıl ezdirmedi ya?
Evet.
Ezdirmedi oğlum.
Öyle diyor.
7500 liraya ne, geçinebilir misin ya? Ben bir ayakkabı alacağım, tamam mı? Bütün bu şeylerini geziyorum ki 5 kuruş 5 lira aşağı olsun diye ya. Yok, bunlar bir şey yapamaz. 25 senede bir şey yapmayan bir iktidar bundan sonra hiçbir şey yapamaz. Yani vatandaşları kandırmakta başka bir şey değil. Evet. Hiç umut yok bunlardan abi. Adam ne yaptı? Getirdi burada vatandaşlar hepsi şey yapıyor. Getirdi Suriyeliler, Afganlara ev yapıyor, şey yapıyor. Yani bizler sürünüyoruz, onlar sefa yazıyor. Bunların bu memlekete ne hayır olacak? Kendi memleketini savunmayan bir genç gelip de senin memleketini savunabilir mi? Yapamaz. Onun için bunlar tamam mı? Uy peşindeler. Tamam biz alalım sonra tamam vaatlarımız unutalım.
Zaten aşağı yukarı 25 yıldır ülkeye hakim ettiler. Yani şu ana kadar yaptıklarını yaptılar zaten. Yapabilecekler bundan sonra hiçbir şey yoktur zaten. Ekonomiyi biliyorsun zaten. Yerde Kardeşim doğru da şimdi yani 25 yıldır bu insanlar başımızdadır yani.
Düzelteceğiz diyorlar ama.
Şimdi düzeltmediler de yani 1-2 yıl sonra mı düzeltecekler? Bak şu anda geldiğimiz noktaya bak yani ya. Yani yere vurmuş artık her şey ya. Bütün fiyatlar almış başını gidiyor. İnsanlar zor bela geçiniyor yani. Gerçekten zor. Bugün asgari ücrete 17 bin lira yaptın ama diğer tarafta şeyler yükseliyor. Mesela peynirinde tut her şeyine kira da olmuş 17 bin lira. Yani insanlar nasıl yaşayacaklar? Şimdi mutlu insan yoktur. Hepsinin yüzüne bakıyorsun. Kederli insanlar yani. Üzüntüden başka bir şey yok. Stresten başka. Murat Kurum'un da yapabileceği hiçbir şey yoktu. Zaten görüyorsun deprem bölgesinde imar barış yasasını çıkardılar, reklamını verdiler. Bilmem ne yaptılar. Bir sürü insanların ölümüne sebep oldular. İmamoğlu da şu anda önünü kesiyorlar yani. Şimdi muhalefette olduğu için bir sürü şeyi gönderiyor mesela. Cumhurbaşkanı da mesela metrodan şeyle tut imzalamıyorlar. Yani adamın yapacağı bu kadardır. Ama onların gelip yapacakları vallahi kendileri de inanmıyor. Halk da inanmıyor yani. Yapabileceği bir şey yok.
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Cepheli olduğumuz için. Ben burada yaşamıyorum. Ben Fransa'da yaşıyorum. Bak gurbetçi.
Gurbetçi miyiz?
Vallahi bilmiyorum, batmış. Memleket batmış.
Düzelteceğiz 2026'da diyorlar.
İmkansız.
İmkansız mı?
İmkansız. Avrupa'ya baktığın zaman memleket uçmuş. Uçmuş yaşantı artık, Allah millete yardımcısı olsun. Gerçekten yani kirasından da giyimden, kuşamından. Oradan aldığımız elbise buradan daha pahalı. Giydiğimiz ayakkabı buradan daha pahalı. Aldı bir gül orada da aynı fiyat, burada da aynı fiyat. Artık gerisini düşünme.
Ama burada dolar euro kazanılmıyor abi.
Aynı fiyat. Oradan ben alayım 1700 tane gül. Buradan alayım 150 tane gül. Artık bakalım gerisini. Allah yardımcınız olsun. Millet batmış artık.
Aile bağları koparsa halk sokakta herhalde bulur kendini bir gün yer geç.
Vallahi kimseye oy vermeyeceğim. Bir günden bir güne aç mısın, tok musun, kapımı açan oldu mu olmadı. Soran oldu mu olmadı. Ben emekli maaşı alıyorum. Emekli maaşı diye millet ayaklandı. 6200. Ev sahibi 12 milyar yaptı kirayı. Ne yiyeceğim, ne içeceğim? Şimdi küfür etsem tutuklarlar. Doğru mu? İnsanları hiç düşünmüyorlar.
2026'da bu ekonomi düzelecek diyor hükümet.
Ben inanmıyorum, daha kötü olacak. Ya ne emekliye ezdirtmiyor? 6200 lira. 12 milyar kira veriyorum. Doğalgazım 3 milyar geliyor. Bak bir ay oldu, 1,5 ay oldu ameliyat oldum. Hani nerede millet? Ama bir zengine bir şey olsun, o çelenklerle gidiliyor. Garibanı kimse arayıp sormuyor.
Kurum İstanbul'daki kötü gidişata dur diyeceğiz dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla önceki konuşmalarından ziyade sanmıyorum, biraz zor işi.
Zor mu işi?
Zor işi. Yani insanlara güven biraz önemli. Hani tek taraftan çıkmadığı için de, tek başına karar vermediği için de zor. Hani Ekrem Bey'in karşısında biraz zor düşünüyorum.
Peki 2026'da biz düzelteceğiz ekonomi diye bir açıklama yaptı Maliye Bakanı.
Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Görüyoruz işte.
Alo.
Bizi yerin dibine soktu yani, yükselteceği yere yani.
Aşağıda demokrasideyim.
Biraz zor yani. Şansları çok zor.
Murat Kurum İstanbul'daki kötü gidişata dur diyeceğiz dedi.
Murat Kurum'a güveniyorum. Ya İmamoğlu bir geldi, tamam biz dedik inşallah bir şeyler yapar. Ama ya şahsım olarak ben İmamoğlu geldiği zaman hani sadece kendisinin vizyon olmadığını emindim. Niye emindim? Ya çünkü bugün yok vermedim.
Oy verdiniz mi İmamoğlu'na?
Ben doğru neyse onu konuşayım şimdi. Şu şekilde mesela bugün ana yollar, otoyollar baktığında zaman büyük şehre bağlı değil mi onlar? O ana yollar, otoyollar köstebek yuvası olmuş ya mübarek ya. Yani icraata baktığında icraat fazla bir şey yok. Ama belediyecilikte ama gerçekten de tamam AK Parti'nin ne kadar şeyler olursa olsun ama belediyecilikte adamlar yapıyor. Onun için ben Murat Kurum'un da illa ki tabii ki hataları var, hatasız insan olmaz ama İmamoğlu bak beğeniyorum kesinlikle.
Bakanlık dönemini beğeniyor musunuz?
Ama o şey, TOKİ olaylarında bir şeyler oldu ama tam onu bilemem. Ama İmamoğlu ile Murat Kurum'u değerlendirdiğim zaman 10 kat fark var. Hani Murat Kurum'u bu işi götürür diye düşünüyorum. Allah muvaffak etsin diyorum.